Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın Mutfağı. Bugün çok pratik bir kurabiye tarifim var. Kurabiyemizde sadece 3 malzeme kullanıyoruz ve çok pratik oluyor. Hem de çok lezzetli, damaklarda eriyen bir tarif. Mutlaka tarifimi deneyin. Öncelikle yoğurma kabıma bir su bardağı sıvı yağı alıyorum. Daha sonrasında üzerine bir paket krem şantiyi ilave ediyorum. Ben krem şantiyi sade olarak kullanıyorum. Dilerseniz kakaolu olanını da kullanabilirsiniz. Krem şantiyi bir çırpıcı yardımıyla eriyene kadar karıştırıyorum. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Yine oradan takip edebilirsiniz. Bu arada videomu izlerken yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Aralarda verdiğim püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videonun tamamını izlemenizi rica ediyorum. Bu karışımın üzerine şimdi unu ilave ediyorum. Mutlaka elenmiş un kullanıyoruz. Unu ilave ettikten sonra elimle artık yoğurmaya başlıyorum. Bu arada beni nerelerden izliyorsunuz merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aklınıza bir soru takıldığında yine çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğümde sizlere dönüş yapıyor olacağım. Yarım su bardak un kalmıştı. Onu da ilave ettim. Unu mutlaka böyle kademe kademe ilave edin ki hamur katı olmasın. Toplamda 3 su bardağı un kullanıyorum. Hamuru yavaş yavaş toparlıyorum. Çok fazla katı bir hamur olmayacak. Tekrar söyleyeyim. Hamur katı olduğunda kurabiyeniz de sert olur. O yüzden verdiğim ölçülerin dışına çıkmayın lütfen. Gördüğünüz gibi hamur elime yapışmıyor. Bu şekilde yapıyorum ve elime yapışmıyor. Temiz elinizle baktığınızda hamur yapışmıyorsa hamurun kıvamı olmuş demektir. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime kurabiyelerimi diziyorum. Ceviz büyüklüğünde kurabiyeler yaptım. Biraz daha büyük yapabilirsiniz ya da küçük yapabilirsiniz. Göz zevkinize göre, damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Hamuru şöyle elimde bir sabitliyorum. Daha sonrasında yuvarlamaya başlıyorum. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Bütün hamuru yuvarladım. Beze haline getirdim. Toplamda 27 tane kurabiye elde ediyorum. Kurabiyelerin üzerine mikserin ucuyla şekil veriyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben biraz daha süslü olmasını istediğim için yaptım. Dilerseniz yuvarlak halde de bırakabilirsiniz. Ben bu kurabiyenin üzerine meyve sosu kullanıyorum. Dilerseniz çikolata sosu ya da reçel, evinizde böyle sıvı olarak tatlı ne varsa kullanabilirsiniz. Yakından da gösteriyorum. Bu şekilde çok fazla bastırmadan şeklini veriyorum.
Kurabiyeler çok güzel oldu. Şimdi 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimizi yakmadan pişirelim. Çok fazla yanmasına izin vermeyin. Yandığında kurabiyelerde bir koku oluşuyor. Yanık kokusu. O da hiç hoş olmuyor. O yüzden tam kararında kurabiyeleri pişirelim. Kurabiyenin üzerine meyve sosunu sıkıyorum. Hazır meyve sosu kullandım. Dilerseniz ev yapımı sos da kullanabilirsiniz. Orman meyvelerinden sos hazırlayabilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. Kurabiyeler zaten çok güzel. Ağızda dağılan bir kurabiye. Üzerine meyve sosu, çikolata sosu hangisini kullanırsanız hepsi çok yakışacak. Az malzemeli ve gerçekten çok güzel bir tarif. Hem pratik hem yapımı çok kolay. Asla sizi yormuyor. Bu tarifi mutlaka deneyin. İsterseniz bu şekilde sade olarak da tüketebilirsiniz. Çocuklarınız da bu şekilde çok sevecektir eminim. Çünkü bu kurabiye gerçekten çok güzel oluyor. Hazır aldığınız kurabiyelerden daha kat kat lezzetli oluyor. Bütün tariflerimi bana güvenerek deneyebilirsiniz. Hiçbirinizin malzemesi ziyan olsun istemiyorum. Mutlaka videoyu sonuna kadar izledikten sonra tariflerimi deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.